Bir üçgen yaparak başlayın. Şimdi yıldız şeklini yapmak için ters yönde başka bir üçgen yapın. Yıldızın altı noktası olması gerekir. Üçgenlerin merkezine bir daire yapın. Sonra yıldızın herhangi bir noktasından başlayıp onun yanındaki noktada bitirerek bir yarım daire yapın. Her iki tarafta yine aynı yarım daireyi yapın. Her dairenin içine böyle bir spiral yapın. Her spiral aynı yöne bakacak şekilde olmalıdır. Ve şimdi yarım dairelerin merkezinden başlayarak bir dizi noktalar yapıyoruz. Her noktanın üst kısmında buna benzer iki spiral yapın. Spiraller zıt yönlere bakmalıdır. Yıldız kolamınız bitti.